Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 3 tane ayrı konu hakkında video çekeceğim. Umarım faydalı olur. Beğenmeniz halinde beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Aslında ben kararı okuduğum zaman insanların ortasında birden kendimi kaybedip çok büyük bir sevinç göstergesi yaptım. O tabii yaşamayan bilmez. İnsanların hakkını nasıl devletin yediğini yaşamayan bilmez. Ben bilen kişi olarak bunun son derece hatalı olduğunu daha önceki videolarımda anlatmıştım. 2330 sayılı Nakdi Tazminat Kanunu diye bir kanun var. Bu kanunda görev sırasında şehit düşen polis veya asker yakınlarına devlet nakdi tazminat bağlıyor. Amenna, bağlayacak tabii ki. Görevi sırasında şehit olmuş. Tabii ki bağlayacak. Ama 6. maddesinde şöyle diyordu kanunun. Diyordu ki burada ödenen ödemeler, tazminat veya bağlanan aylıklar maddi ve manevi tazminat karşılığıdır. Kurumlara karşı açılacak davalarda bu dikkate alınır. Bu ne demek? Yani devlet bir para ödediğinde kendini korumak için bana karşı yarın öbür gün bir dava açarsan ben de nakdi tazminat ödemiştim. Bak ödediğim bu tazminatı indirim sebebi yap demek içindi. Ama bu kurumlar ifadesinin niyeyse bütün herkesi kapsayacak şekilde oldu. Yargıtay dedi ki kardeşim 2330 sayılı yasaya göre ödediği bütün bedelleri gidip kusurlu kişilerden isteyeceği için, rücu edeceği için ben dedi bunu dedi tazminattan her zaman indiririm. Kurum olsun olmasın, Ahmet olsun Mehmet olsun, kim kusurluysa onun ödeyeceği tazminattan mesela 400 bine para ödedi. Bu 400 bin lirayı normalde zararınız 1 milyonsa o 1 milyondan o 400 bini düşerim, geri kalan 600 bini ödettiririm borçluya dedi. Niye? Çünkü bu 400 bini de devlet o adamdan alacak, o kusurlu kişiden. Ne oldu? Zaten o adamın cebinden 1 milyon çıkması lazımdı. Çıkacak. Senin de alacağın 1 milyon da o 1 milyonun 600'ünü ondan, 400'ünü de devletten alıyorsun. Yani aslında polis veya askersin görev sırasında bunu oldu da ödenen bedel sanki böyle havadan verilmiyor ki, verdiğini gidip devlette o adamdan alıyor. Aslında böyle erken tazminat almanı sağlayan bir kurum gibi bir şey oldu yani. Buradaki klik bu değildi ama en büyük sıkıntı neydi? Manevi tazminat. Diyordu ki bu maddi ve manevi tazminat karşılığıdır ve ben daha önce de videolarımda söylemiştim. Manevi tazminatlar bölünemez diye bir saçma bir Yargıtay kararları var. İçtihatlar var. Yani ben doğmadan önceden bile var. 44 yaşındayım. 44 seneden önce de vardı bu. Manevi tazminat bölünemez. Tek yekten açılır. Eğer siz manevi tazminat adı altında karşı taraftan 1000 lira bile alsanız, yani normal zararınız diyelim 500 bin, önemli değil. 1000 lira bile alsanız geri kalan 499 bin uçar gider. Açamazsınız bile. Manevi tazminat karşılığı aldığınız tazminat bedel ya 1000 lira değil 100 lira bile alsanız biter. Biter yani. Böyle bir kural var. Şimdi nakdi tazminata göre de maddi manevi tazminat ya bir de senin iradende değil ki, devlet bunu sana zaten veriyor. Sen oraya bir imza at diyorlar. Polisler geliyor, arkadaşları geliyor, ailesinin yakınına, şehidin yakınına. Şuna imza at, devlet sana para verecek diyor. Tabii ya kadıncağız atıyor imza veya adam, Her neyse. Bir paralar veriliyor. Bunun ne için, ne kadarı, nedir belli değil ki. Ve maddi manevi tazminat olarak ödeniyor. Manevi tazminat ödenince ne oldu? 1000 lira bile ödese, 100 lira bile manevi tazminat ödese gerçekte manevi tazminat zararı çok daha fazla bile olsa alamaz. Şimdi bu açıkça adaletsizdi. Şimdi Ankara Bölge Adliye Mahkemesi 26 Hukuk Dairesi bu maddenin anayasaya aykırı olduğu gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Anayasa Mahkemesi buradaki manevi ifadesini iptal etti. Ne zaman resmi gazetede yürürlüğe girmiş? 21 Kasım 2024'te. 21 Kasım 2024'te resmi gazetede yayınlandı. Yürürlüğe girmedi ha. Onun gerekçesini tabii şimdi Anayasa Mahkemesi üyeleri bu manevi tazminatın tekliği, bölünmezliği, bak sonra insanların mağdur olduğu haklarını halel geldiğini falan bilmiyor. O şöyle bakmış olaya, demiş ki yani ne kadarının maddi ne kadarının manevi olduğu belirsiz olduğu için belirsiz bir durumda olmaz diyor kanunda, böyle belirsiz bırakmışsınız. O yüzden ve manevi kısmını iptal ediyorum demiş. Ve işte telafisi imkansız zararlar doğmasın diye. Kime telafisi imkansız zararlar doğacak? Ya insanlar, vatandaşın bu manevi ifadesinin yekten çıkarılması lazım. Çünkü insanların hakkını helal ettiği için ve bugün çıkarılması lazım. Ne demiş iptal ettikten sonra? Allah razı olsun yine iptal etmiş ama gerekçesi farklı. Diyor ki belirsiz diyor. Ne kadar maddi ne kadar manevi. Yani yarın devlet bunu belirli hale getirirse bu tazminatın ödenirken dese ki işte 3'te 1'i manevi 3'te 2'si maddi tazminat karşılığıdır dese iptal etmeyecek demek. Öyle olur mu ya? Burada manevi tazminat karşılığı olmaması lazım ve şu an itibariyle iptal ettiği için hangi gerekçeyle olursa olsun kurtaracağız. Ama yürürlük tarihine bakalım ne demiş? Kararın sonunda diyor ki 9 ay sonra, 9 ay sonra resmi gazetede yayınlandıktan 9 ay sonra yürürlüğe girmek kaydıyla. Evet, ne demiş? Bakalım. Şimdi size ekrandan göstereceğim. Anayasanın 53. maddesi Yargılama Usulleri Kanunu, Anayasa Mahkemesi'nin Yargılama Usulü Kanunu hakkındaki kanunun 3. fıkrası gereğince demiş ki hüküm nakdi tazminat ve aylık bağlanması hakkındaki kanunun 6. maddesinin 1. ve 2. fıkralarında yer alan ve manevi ibarelerinin anayasa aykırı olduklarına ve iptallerine elhamdülillah İptal hükümlerinin anayasanın 153. maddesinin işte Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş ve yargılama usulleri kanunun 66. maddesinin fıkrası gereğince kararın resmi gazetede yayınlanmasından başlayarak 9 ay sonra yürürlüğe girmesine. Tamam mı? Resmi gazetede ne zaman yayınlandı? Gösteriyorum. 21 Kasım'da. Yani buradan 9 ay sonra sayacağız. Öyle ya da böyle bir iptal var. Bunu kesinlikle kullanın. Bakın manevi tazminat davalarınız reddedilmesin. Bu nakdi tazminat ödendiği için mağdur olan insanlar çok var. Çok var, çok var. Ve burada diyor ki yani böyle sanki telafisi imkansız bir şey olacakmış gibi yani niye böyle 9 ay sonra demiş ki yani, değil mi? Çünkü karşı taraf demiş ki yürütmeyi durdurma istemiş. İptal niye? İşte devlet diyor ki itiraz konusu kuralların uygulanmaları halinde telafisi güç ve imkansız zararların doğabileceğini belirterek. Ne Telafisi imkansız zarar olacakmış devlet. Devletin ne zarar olacakmış bu işten ya? Öde kardeş. Veya insanların manevi tazminat alacaklarını halel getiren şey telafisi imkansız değil mi asıl bu? Yani bugün bir karar verseler diyecekler ki manevi tazminatın reddine, çünkü bölünmezlik ilkesi var diye. Yani asılı ben bu kararı görünce önce bir sevinç çığlığı attım. Sonra bu 9 ay sonra yürürlüğe girmesi canımı sıktı. İçeriğini okuduğumda da hani belirsizlikten dolayı dikkate alınabilmesi için alınan ödemelerin ne kadarının maddi ne kadarının manevi zarar karşılığı olduğu mahkeme tarafından tespit edilmesi zordur demiş. Yani dememiş ki buradaki manevi ihlal ediyor dememiş de bunu nasıl tespit edecek? Tespit edemez. İlgili kişi tarafından bilinmesi de açılacak davalarda tazminat taleplerinin ileri sürülmesi bakımından önem taşımaktadır. Yani alan da bilmiyor ki ne kadar maddi manevi. Bu yönüyle ödemenin niteliğinin idari tarafından belirtilmesi veya mevzuatta açıkça gösterilmesi gerekir. Yani demiş ki bir belirsizlik var demiş. Aksi durumda kişiler yönünden hak kayıplarına yol açan uygulamalara neden olabilecektir. Aksi durumu falan yok. Buz gibi hak kaybı var. Yani o manevi tazminat konusunda Anayasa Mahkemesi'nin bu Yargıtay'ın o bölünmezlik ilkesi, manevi tazminat bölünemez, bir kısmı bile manevi tazminat verilse bir daha açamazsın. İnsanların hakları perişan oluyor. Tam bilmiyorlar. Çünkü yüzlerce kanun maddesi, yüzlerce kanunla uğraştıkları için her şeye tam hakim olamayabilirler. Ama buradaki gerekçe eksik olmuş. Eksik olmuş. Anayasa Mahkemesi kararları kesindir. Tutup ben yani bu eksiktir düzeltin falan diyeme şansımız yok. Ama bu eksik olmuş. Yani 26 hukuk dairesi de giderken bunu manevi tazminatın bölünmezliği ilkesinden de bahsetmesi lazımdı. Bunlar tabii sadece belirsizlik. Buradaki asıl aksi durumlar kişiler yönünden hak kayıplarına yol açan uygulamalara neden olabilecektir diyor ya. Buz gibi hak kayıplarına yol açıyor. Buz gibi. Ve şimdi buradaki 9 ay içerisinde düzeltilecek şey ne? 9 ay içerisinde adam diyecek ki ödediğim tazminatın 3'te 2'si maddidir, 3'te 1'i manevidir diyecek. Ve bu anayasaya uygun olacak. Yine olmadı, yine insanların hakkını halel gelecek. Ama mevcut haliyle yine bile bir sevinç duyulacak bir haberdi. Paylaşmak istedim. Böyle bir karar okuyunca hoşuma gitti. Tabii hiç olmazsa bu manevi ifadesinin bu kanundan yekten ve sürekli olarak çıkarılması lazım. Yani yeni bir düzenleme falan değil. Bu manevi ifadesi olmayacak bunun içinde. Maddi olsun. Tamam, tazminattan indirilsin. Ama manevi bölünemez. Bir kısım küçücük bir şey bile alsanız üstünü alamazsınız. Kısaca bu kararı da paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Allah'a emanet.